Herkese merhaba dostlar, bir pubgmobile videosuna hoş geldiniz. Hep Clash of Clans çekiyorum. Dedim artık ufak ufak kanalı P U B G Mobile'e çekelim. Biliyorsunuz bir tane daha önceki kanalda light atmıştım. Kimse izlememişti. Mobile çek diyenler olmuştu. Ben de o yüzden bir mobile deneyim istedim. üç kişilik squad takımıyız. üçe dört oynayacağız. İlk videodan one man squad girmek istemedim. Hasan Alay var, manevi abim, Erkan Öz abim. Öyle bir takım olarak girdik bakalım. Villaya atlıyoruz weekend'de de. İnşallah güzel bir kill çıkartırız. Herkes buraya atlar. E, mikrofonumu açıyorum artık. Bir takım var içeri. Ya yine çatıcılar var ha.
İki takım, iki takım var, iki takım.
Tamam tamam hadi. İçeriye yardıralım abi.
Bu ne ya, silah yok.
Ben gene silah bulamadım ya. Her zamanki bana satayım.
Hmm.
Sıkıntı yok. Kar doksan sekiz falan filan bulduk. Biri benim yanımda. Arkadaşın nerede senin ya? Adam var benim yanımda hala.
Dışarıda, hepsi dışarıda herhalde. Diğerleri çatıda.
Karşıdan sıkıyor bana. Bir tane takım beni rushlıyor. Pompalı var, bana doğru gelin abi.
Nereden rushlıyor?
Sağdan.
Tamam, ben sana geliyorum.
Tek hakkım.
Oğlum sen nereye gitmişsin ya? Nereye gitmişsin Allah'ını seversen.
Sıkıntı yok ya, beni alamazlar bunlar. Ya bunlar var ya geri zekalı, başka bir şey demiyorum. <laughs> Çatı var. Birine var ya bir kar doksan sekiz çaktım abi, beyni döndü. Almış Thompson'ı, ayıptır lan. Bir dakika alamadım, ben alacağım onu.
Bir kişi var içeride.
Şu çatıdakini almam lazım. Bunlar rank kasıyor çatıda galiba.
Abi rank nedir? Ben anlamadım.
Ah be.
Çatıda nasıl rank kasılıyor?
Ya sonlara doğru kalmaya çalışıyorum. Bir şey, şu çatıdaki birini düşürdüm de diğerini alamadım ya.
Sisi kim attı?
Adam attı bana ya.
Adam sana sis mi attı?
Ee, hani bomba zannediyorum.
Birini daha düşürdüm çatıda ama bunlar diğerleri sıkıntı ya. Biri benim burada. Şunu ölürsem var ya intihar ederim. Ya sağ tarafa. Şu sağda adamlar var.
Ömer nerede? Yola gitti.
Yani adam, adam vardır diye bu tarafa doğru geldim ama. Tamam, şurada airdrop var. Adamların attı.
Airdrops nerede ki?
Burada burada üç yüz elli beş tarafı.
Evet.
Adamlar da gitmiş tam şeyde sınırda atmışlar.
Hmm.
Hı. Yok. Ses geldi. Oğlum siz nereye gitmişsiniz ya?
Bir dakika, adamlar solda. Yedi bir tane daha benden. Sana bak bir dört x sprey atayım da.
Hani bir tane bombalayayım da.
Güzel düşürdün. Rushlıyorum.
Başlıyoruz mu?
Rushla şimdi.
Kaçtı artık artık.
Ben soldan açıyorum.
Biri sağda biri solda. Lan nasıl yemiyorsun? Bir dakika gitme.
Evet dostlar, bu da böyle bir videoydu, böyle bir maçtı. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Devamını isterseniz yeter ki söyleyin, çekelim. Hoşça kalın.
I know that you like it like that. I wear designer, check the name on the tag. White fox fur on my jacket. Excuse me, that's a.